Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Mert ve Züleyha ile bir oyun oynayacağız. Böyle bir tane kutumuz var.
Evet.
Ben onlar gözlerini kapatacaklar. Ben de kutunun içine bir şey koyacağım. Onlar da tahmin etmeye çalışacaklar. Hadi başlayalım. Hadi gözlerinizi kapatın bakalım şimdi.
Hayır sen kapatma.
Sen kapat gözlerini Züleyha. Arkadaşlar şu var. Şu var. Şimdi şunu koyacağım. Bakalım hangisini tahmin edebilecekler mi?
Ne?
Sakın bakmayın, tamam mı?
Tamam.
Sakın bakmayın. Bunu da saklayayım, görmesinler. Şöyle koydum.
Oldu mu?
Oldu. Yusuf Talha sen dur. Yusuf Talha sen dur. Açma.
Ben
Hadi başlayalım. Şarkımızı söyleyelim önce.
Anne.
Bu kutunun içinde neler var?
Hayır. İçinde neler var? Bu kutunun içinde neler var?
Şimdi Mert önce sen tahmin et bakalım. Ne var sence? Açmadan sakın bakmayın.
Cips.
Züleyha sence?
Eee,
Açalım şimdi. Mert kazandı. Aa, küsmek yok ama bu bir oyun. Küsmek yok, bu bir oyun.
Ama bana bana yok mu?
Sana da var tabii ki. Şimdi tekrar oynayacağız. Ver Mert cipsi şimdi sen bana. Şimdi tekrar gözlerimizi kapatıyoruz. Gözlerimizi kapatalım.
Ama bana.
Kapat, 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 kapat. Şimdi ben başka bir şey koyacağım. Onu tahmin edeceksiniz.
Benimki alma.
Şimdi gözlerinizi açın bakalım. Hadi şarkımızı söylüyoruz.
Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var?
Ama tahmin edecektik önce. Niye hemen açtın?
Aa, anladım.
Aa, unuttun mu yoksa?
Evet.
Tamam, o zaman şimdi ben başka bir şey koyayım o zaman kutunun içine. Onu tahmin edelim, tamam mı? Tamam, şimdi ver bana eti pufu. Şimdi kutuyu ben şöyle alayım. Siz gözlerinizi kapatın bakalım. Kapatın, kapatın, kapatın. Şimdi tekrar koyuyorum. Gözlerinizi kapatın. Kapatın gözlerinizi. Kapat, kapat. Züleyha sen de çok güzel. Ellerinle kapat. Ellerinle kapat. Kapat, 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 kapat.
Of ya ne zaman gidecek?
Kapat, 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 kapat. Sakın bakmayın, tamam mı?
Tamam. Cips mi koydun?
Açın bakalım. Şimdi tahmin ediyoruz. Önce şarkımız.
Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde Neler var?
Tahmin edelim önce tahmin.
Açalım bakalım.
Sence ne var Züleyha? Mert sence?
Eti pop.
Bakalım mı?
Evet. Evet.
Açıyoruz. Ta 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 tam.
Allah ikisi de. Sonra çıktı sonunda. Biliyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve zile tıklayıp like atmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Size eğlenceler.
Evet, size iyi eğlenceler. Bay bay.